Vallahi Hey Gidi Günler e, geçmişten günümüze e, birçok e, anıyı, e, eğlenceli, e, hüzünlü e, anıyı e, barındıran ve seyircilerle de interaktif oynadığımız, içinde şarkının da olduğu, aslında çok tarifinin de olmadı ama e, bunun tarifini seyircilerimiz vermeye başladı son günlerde, değil mi Süheyl?
Şunu da söylemek lazım oyunuz deyince bu bir tiyatro oyunu değil. E, iki kişilik e, bir gösteri, interaktif gösteri.
Gösteri.
E, iki tane de değerli e, orkestra elemanlarımız var. Onlarla beraber e, dediği gibi Mesut'un e, geçmişteki hatıralarımızı, iyi tatlı, güzel tatlı hatıralarımızı anlatıyoruz. Seyirciyle beraber bazı e, şeyleri, sahneleri paylaşıyoruz. E, Çok güzel bir oyun, gösteri, pardon gösteri oldu.
Aslında bir e, evde misafirlikteki eğlenceyi, hani böyle çok eğleniriz, çok güleriz, misafirliğe gideriz zaman zaman böyle şeyler. Onu büyük salonlarda binlerce kişiye nasıl uyarlarız diye düşündüğümüzde, evet e, biz o evdeki misafir odasındaki sıcacık e, eğlenceli günleri e, şimdi o, bu büyük salonlarda binlerce seyircimizle birlikte yapıyoruz. Onlarla birlikte eğleniyoruz. Her gösteride kendi starını çıkartıyor aslında içinde, e, seyircilerin arasında. Ee, ve her gösteride birbirinden farklı oluyor. Ee, yepyeni şeyler oluşuyor gösteriler içinde.
Bir de şu çok tabii hoşumuza gidiyor. Son zamanlarda malum havalar çok sıcak. Yani açık hava bile olsa yani rüzgar bile esmiyor neredeyse ama seyircilerimiz sağ olsunlar bizleri çok sevdikleri için bu sıcakta açık hava tiyatrolarını dolduruyorlar, amfitiyatroları ve ellerinde böyle yelpazelerle oyun seyrediyorlar, gösteri seyrediyorlar. Bu da çok hoşumuza gidiyor.
Ee, şeyimiz yok hani illa televizyonda bir şey yapalım diye çok ağırlıklı olarak e, tiyatromuz, diğer Süt Kardeşler oyunumuz, bu Hey Gidi Günler e, bayağı zamanımızı alıyor ve e, mesela bir yerlere gitmediğimizde o il ya da ilçeden şikayet geliyor artık, sosyal medyada bize ulaşıyorlar, buraya niye gelmediniz diye. E, tabii ikisinde de Süheyl'le ben olduğumuz için e, ciddi performans e, aslında gösterdiğimiz. E, neredeyse bir oyunda mesela dün Antalya oyunda öyle bir nem vardı ki sanıyorum ki iki buçuk üç kiloluk bir su atmışızdır üstümüzden. E, o yüzden çok televizyonu düşünmeye fırsat yok. E, televizyonlarda zaten bu aralar hep şey gerçekten gerçek hayattan alınmış e, <laughs> dizilerle <laughs> devam ediyoruz.
Hayır bir de, bir de şu var mesela Şahane Pazar bittiği zaman işte daha sonra başka kanallarda daha değişik eğlence programları yaptık. Onlar da bitti. E, aradan belli bir süre geçince artık bir televizyon acaba bir şey yapabilir miyim diye düşünüyorduk. Behzat'la ben de düşünüyorduk. Ama uzun zamandan beri televizyonda olmayınca televizyon işin açıkçası hiç aklımıza gelmiyor. Dediği gibi önce tiyatro, sonra da bu gösteri, sonra da daha tiyatro ile ilgili yeni projeler.
Teşekkürler.
Eyvallah.